Evet. Balkondaki iki kuşu da getirdim. Hep aynı duygular. Kuşları getiriyorum. Kendi kendine diyorlar nereye geldik? İlk defa dışarı çıkıyorlar. Bugün bize rüzgar var biraz. Bir video çekeceğim. Yani bu senenin son videosu olacak. Bir tane Arap var, onu göstermek istedim. Şunları yerlerine koyayım. Bu balkondaki güvercinlerimiz bizim. İki tane yavru vardı. Bu 13 kuyruk. Bu çakmaklı. Bayağı yapılı bir kuş. Bunları da getirdik. Bu diğer. Bir önceki videoda uçurduğum Arap'ın bir alt yumurta kardeşi bu. Bunu da bugün teke alacağım. Zaten herhalde bir bugün uçurabileceğim. Yarın öbür gün kar başlıyor. Zaten diğer videoda bu ikisi uçan kuşlarımız bunlardı. Bunları makasladım ikisini. Dumanlıyla Arap'ı. <laughs> Bunları makasladım. Evet, gitti. Şu kronometremize bir bakalım. Evet, başlattık. Başlattık bakalım. Bugün ne yapacak kuşumuz? Uçuruyorum kendi kendine, kendisini teke alınca dedim bugün bir deneyim bakayım. Bugün onun şansına da biraz rüzgar var. Şimdi kuşları açtım altına. Gelip çeksin bakalım. Daha yeni olduğu için bir de biraz yadırgıyor tabii. İlk defa tek uçuyor. Her yere çekiyor yani. Evet. Bu diğer araba göre biraz yukarıdan uçuyor ya. Şimdi öbür Arap yani bu kadar yukarıdan uçsa da kendini bayağı bir aşağı veriyor şey yaptığı zaman. Fişeğe geldiği zaman. Ama bu çok havada uçuyor. Tabii daha bu ilk şeyi. İlk uçuşu tek başına. Kendini geliştirecek. Tabii vakit olursa bundan sonra kar yağacağı için biraz zor tabii o da. Ya bunlar hepsi yatacak bahar kadar. Diğer yavrular falan. Onları da uçuracağım az sonra. Onlar da son bir kez uçsun. Zaten pazartesi, salı, çarşamba hep kar gösteriyor.
Lan oraya mı attı salak kendisi? İnsin ya, çok rüzgar var ya. Dedik kanatları tutulmasın diye bir uçuralım dedik ama rüzgar sayesinde uçamıyor. Kendini salıyor aşağı. Yapması gerekeni de yapmıyor. Bunlar da bir iki tur atsınlar. Bunlar tam taklayı çevirmedi ama işte kış geldi artık yani. Bu saatten sonra nasıl çevirir bilmiyorum. Şeye kalır artık. Gelecek sezona kalır. Ama uçsunlar, kanatlara tutulmasın bari. Zaten dediğim gibi yarın öbür gün uçuramayacağız. Belki önümüzdeki hafta komple kar yağar, ne bileyim. Zaten karlı havada da indirmek zor. Kardan korkuyorlar mı nedir? Gelip buraya inmiyorlar. Şimdi içeride şunun kardeşi var, şu. Dumanlının kardeşi var. O aşırı derecede takla atmaya başladı. Ondan biraz korkuyorum bu rüzgarda uçurmaya. Çok takla atıyor. Bir yerlere düşer diye korkuyorum. Aslında onları da atayım. Tamam mı? Bir tur atsınlar, indirelim yeter. İkisine bir atalım bakalım. Hadi. Şu yavrudan bahsediyorum, çakmaklı. Şöyle bir iki tur atsın, indireceğim onu. Çok uçmasın o. Ya yuvarlığa girer diye korkuyorum aslında. O yüzden uçurmak zorundayım bir yandan. Ama bu rüzgar onun havası değil. Bak sürekli takla atıyor kuş. Onu indirsem iyi olur ya. O hiç uçmasın ya.
Nerede? Bak aşağıda çekiyor. Takla atıyor sürekli. Kendini bırakacak oraya ya. Galiba kendini ya. Evet, kendini attı ya. Tamam, o insin. Kuş varken tabii bunlar uçmak istemez. O çakmakla uçuramayacağım artık ya. Tamam bakayım. Ya dedim şimdi önümüzdeki bir hafta boyunca hiç kuş uçuramayacağız. Bari bugün biraz uçurayım. Kuşlar çok yatmasın. Bakalım bunlar kurtarabilirsek iyi olur vallahi. Kurtaramazsak artık ne yapalım. Zaten şu büyük bir ihtimal yuvarlığa girecek. Şu çakmaklı sırf takla atıyor. O Arap da yuvarlığa girme ihtimali var. Uçmayacaklar bundan sonra. Bakalım nasıl olacak vallahi. Çok da hoşuma gitmedi uçuşları ama. Tabii hem hava rüzgarlı bir de çok sıka girdi kuşlar ya. Niye böyle oldu anlamadım. Neyse elma yiyelim. <laughs> Elma, her zamanki gibi elmamızı yiyelim. <laughs> Şu ikisini yeni getirdim ya. Dışarı çıkmak istemiyorlar. Korkuyorlar.
<laughs> Minnoşa bak ya. İlk defa dışarı çıkıyor böyle. Kendini acayip hissediyor, bak bak. Dur şunu da çıkarayım, bir hava alsın. Onlar da bu kümese bir adapte olsunlar. Oy, nereye girdin lan? <laughs> Şuna bak ya. Yuvam da yuvam diyor ya. İçeri girmeye çalışıyor. Şimdi hiç şey yapmıyor bak. Bir gün aç kaldıktan sonra yeme saldırmaya başlarlar artık. Şimdi çok umursamıyorlar. Tek dertleri içeri girmek. Bunlar da buranın acemisi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 tane kuş var. Ya ben kuş saymayı sevmiyorum ya. Saymıyorum kuşları hiç. Ama bir tane eksik olduğu zaman hemen anlıyorum ha. Hangisi eksik. Ama kuş hiç saymıyorum yani. Şimdi bir çift beyaz balkonda, o arka tepe ile ön tepe yumurtası bugün çıkması gerekiyor normal şartlarda. Yumurtaları çıkmazsa şu makasladığım Arap'la dumanlı Arap erkek, dumanı da dişi çıktı. O Mehmet Olcar'ın uçurduğum dumanlısı. Zaten şu yeni getirdiklerim de o familyanın devamı. Belki o dumanlıyla Arap'ı birbirine vurabilirim. Bilmiyorum. Tabii erkek Arap'ın biraz kızgınlaşması gerekiyor. Şu makaslı olan. Dedim biraz güçlensinler. Son zaten videolarda falan bayağı bir takattan düşmüşlerdi. O biraz güçlensin. Kanatlarını falan değiştirsin. Bir de eş olabilirlerse, bir yavru falan bakabilirlerse en azından gelecek sene görmüş olurum. Yani ekelik dönemini görmüş olurum. Bu kuşlar nedir, neyin nesidir? Ona göre damızlık olur mu olmaz mı? Ona karar veririm yani o zaman. Şuna biraz daha yem verelim. Ben normalde dışarıda yem vermiyorum aslında.
Maksat burayı da biraz benimsesinler dışarıyı falan. Ben normalde içeride yem veriyorum. Ben sabah açarım. Kuşları öncelikle uçururum. Uçurduktan sonra yemlerini verir, kapatırım. Diğer güne kadar günde bir kere yem veririm. O da uçumlardan sonra. Uçumdan sonra yemlerini verip kapatıyorum. Benim açımdan böyle daha iyi, daha sağlıklı oluyor. Günde bir kere yem yemiş oluyorlar. Ama iyi doyuruyorum yani. Yani bayağı bir önlerine yem koyuyorum. Böyle bazı kuşlara doyarak kendisini kenara çekmeye başlıyor. Ha diyorum tamam, bunlar doydu artık. Diğer güne kadar, yani diğer günün uçumundan sonrasına kadar daha da yem vermem. Yani sürekli böyle denedim. Kuşlar da artık ona adapte oldular. O şekil. Şimdilik böyle. Videomuz aslında böyle hani maksat dedim şu arabı falan göreyim dedim, teki alayım. Şansımıza bak şimdi rüzgar biraz kesildi. Uçurduğumuz zaman rüzgar fazla vardı. Yani kuş kendini bir türlü gösteremedi. Zaten dediğim gibi önümüzdeki hafta sırf kar, yağmur, hani ülke genelinde havalar baya bir bozacak. Kar falan olacak. Uçuramayacağım onları. Yani son uçuşlarıydı diyebilirim. Bilmiyorum. Onlar da artık beklesinler önümüzdeki bahara kadar. Ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdilik sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.